Ay oğlum Allah aşkına dön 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 başım döndü ya. Otursana sen. Ne sıkıntın var senin?
Şu Şermin meselesini ne yapacağız diye düşünüyorum.
Nasıl ne yapacağız?
Anne konağı Yılmaz'a sattı, unuttun herhalde.
Aman boş ver Demir. Boş ver Allah aşkına. Ona mı üzüleceğiz artık?
Ha, boş mu vereyim? Öz amcamın kızı beni sırtımdan vurdu. Kendi ailesine ihanet etti. Onun yüzünden düşmanlarım toprağımda, benim toprağımda.
E ne yapacaksın? Asacak mısın? Kesecek misin? Ne yapacaksın?
Yılmaz o konaktayken ben evimde nasıl huzurlu oturacağım anne?
Şermin'e gününü gösterince o konak senin mi olacak? Ben sana bir şey söyleyeyim mi Demir? Zaten hata bizim oğlum. Bizim biz o kadının ne kadar menfaatçi bir kadın olduğunu unutmuşuz. Dikkatimizden kaçmış o. Yalnız sen böyle sinirli davrandığın müddetçe o kadına o yüzünü Yılmaz'a çevirecek. Ben sana söyleyeyim. O yüzden sakin ol. Sakin. Madem ki Yılmaz bize bir savaş açtı, akıllı davranacağız oğlum. Öfkelenmeyeceğiz. Sonuçta Şermin'le aynı bahçede yaşıyoruz. Evimizde olup bitenleri gidip adama anlatır. O yüzden yanımıza çekeceğiz onu. Ailedenmiş gibi hissettireceğiz.
Şermin kendini aileden biri gibi hissedecek, öyle mi? O bizim kötülüğümüz için her şeyi yapar.
Meydan bırakırsak yapar. Bırakmayacağız. Meydanı bırakmayacağız. Nerede kaldık? Saat kaç? Uf, nerede kaldı bu kız yahu?
Çarşıda işi uzamıştır.
Allah aşkına çarşı dediğin dört tane dükkan git gel bitti. Ne bu böyle?
Ee, ne demek istiyorsun anne?
Aa, delirdin galiba. Ne demek isteyeceğim? Vaktim yok oğlum benim. Anlamıyor musun sen? Uf, yo yo ben gidiyorum oğlum. Haminnen zaten yeni kalktı, kadını evde yalnız bıraktım. Ben gidiyorum.
Tamam anne git, ben de seni yolcu edeyim hadi.
Tamam yollarsın.
Züleyha buraya gelirse beni de haberdar et. Çocuk da mürebbiyenin elinde kaldı.
Annem mürebbiyenin işi ne ki? Allah Allah.
Hayırlı günler Demir Bey.
İyi günler Hakkı, nasılsın?
Hamdolsun. Beyim bir diyeceğim var.
Buyur.
Beyim üstüme vazife değil. İster kız ister darıl. Ama bu kadar laf söz çıkmışken söylemem lazım. Sizin hanım az önce Yılmaz Bey'in arabasına bindi.
Alo.
Yılmaz ben Sabahattin.
Ah, merhaba Sabahattin abi. Nasılsın?
Sağ ol Yılmaz, bir şey soracağım. Müjgan'a ulaşamıyorum. Sen gördün mü bugün?
Bir hastaya gidecekti. Arabası bozulmuş. Ben de benimkini al dedim. Aldı gitti.
Gitmemiş.
Gitmemiş mi?
Gitmemiş. Hastanın yakını burada. Doktor hanım gelmedi diyor. Evini arıyorum, telefon açılmıyor. Çok merak ettim. Müjgan hiç böyle yapmaz.
Nerede bu hastanın evi biliyor musun?
Küçük Çınar köyünde. on dakikalık yol, şimdiye çoktan dönmüş olması lazımdı. Başına bir şey gelmiş olmasın.
Tamam abi, ben bir bakıp arayacağım seni.
İşçilerden bir isteği olan var mı İsmail Usta?
Sağ olmayın, sayenizde hiçbir sorunumuz yok.
Züleyha. Züleyha.
Selahattin, güvercinleri ihmal etmiyorsun değil mi?
Asla. Çok iyi bakıyorum ağam. Hepsine düzenli bakıyorum.
Yemini, suyunu, her şeyini veriyorsun.
Her şey tamam.
Paçalı ne yapıyor?
Çok iyi ağam. Görmeniz lazım. İyi iyi.
Yılmaz nerede?
Hayırlı günler Yamanların Demir.
Yılmaz nerede?
Yılmaz yok, ben varım.
Yılmaz nerede söyle.
Yılmaz yok dedim, ben varım. Ne söyleyeceksen bana söyle.
Ağam, ağam. Yılmaz abi Müjgan Hanım'ın arabasıyla geldi. Beş dakika durmadı, çıktı gitti.
Hekim Hanım'ın arabası onda mıymış?
Onunla geldi ağam. Kötü bir şey olmuş olmasın?
Bunun bir sıkıntısı var ki buraya gelmiş. Yoksa gelmezdi. Bak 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 bak. Bak kendi havası indi, lastiğin de havasını indiriyor.
Allah'ım Züleyha. O arabadan inmiş ol Züleyha. O arabadan inmiş ol.
Abla, bu sene gene festival olacak değil mi?
Heh. Ne festivali kız?
Portakal çiçeğinin festivali.
Ay olacak olacak. Ay bir an önce gelse keşke be. Çok güzel oluyor biliyor musun? Böyle her yer portakal çiçeği kokuyor. İnsan vallahi mest oluyor.
Eyvallah, üç hafta herkes aygın baygın.
Ay vallahi insanın ruhu çitleniyor olsun.
Eyvallah, doğru söylüyorsun.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.